Adı Yıldırım Alp. iki bin on sekiz yılının elli ikinci tayı. Doğum tarihi sekiz Mart iki bin on sekiz. Babası Bilgin, annesi Belis Hanım. Bu tayımızın cidagı yüksekliği yüz elli beş santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş altı santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında kır erkek tay olup Darfur, Yücelay, Başseklavi, Cevher, Yürekkaya, Merih, Bulut Reis, Gökkale, Yükselim ve Kurtel isimli taylarla babadan kardeştir.